Arkadaşlar bugün sizlerle beraber tekrar ineceğiz. Aksiyonlu gün part iki. Hadi gel.
Part iki.
Ben tutayım bence.
Tamam.
Poşetle tutayım. Ben zaten böyle
Gidebilirsin oğlum iki tane üst üste. Düşersen git.
İndim.
Arkadaşlar burası çok zor. Gidebilir miydiniz buradan? Yazın yorumlara Poyraz'ın kanalına. Aa.
Gel hızlı gel, hızlı tutuyorum.
Aa, arkadaşlar.
<laughs> Abi çok zor ha. Al tut gel.
Evet şimdi.
Tut, hayır gel tut.
Hemen bakalım.
Arkadaşlar şimdi bak biz ah, tamam ben poşeti ben tutayım.
Poşet sen tut.
Arkadaşlar en son nereden çıkmıştık?
Arkadaşlar bu arada şu an part iki çekiyoruz. Eğer part üç isterseniz de elli, elli like atarsanız seviniriz.
Biz en son arkadaşlar bu hortumlu yerden çıkmıştık ve aksiyonlu günümüz bitmişti. Şimdi de gelin aksiyonlu günümüze devam edelim.
Evet. <coughs> Arkadaşlar bu arada benim kanalımızda da aynı videolar hemen hemen yayınlanmış olacak.
Şimdi buradan çıkmak mı?
Tım.
Buradan çıkacağız.
Evet.
Aha çıktım ben. Tut beni.
Ah.
Abi bir gün düşeceğiz ha.
Arkadaşlar çok çok zor, yemin ederiz ki. Poyraz'ı şu an zor altlarda çekmeye çalışıyorum.
Ver sen bana, ben çıkarım.
Allah.
Gel şimdi buraya.
Ah.
Aa, çıktım. Çıktım.
Evet beni çek.
Gel. Arkadaşlar çıktım gördüğünüz gibi.
Evet çık.
Tamam geldi arkadaşlar. Ay. Ay.
Evet şimdi devam edelim arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar burası şu şekilde gördüğünüz gibi.
Şimdi arkadaşlar buradan ineceğiz. Gördüğünüz gibi çocuklar da oradan inmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi.
<laughs> Evet arkadaşlar hatta şöyle yakın çekimden gösterelim. Poyraz çekildi. <coughs>
Galiba. Çünkü oradan küçük yani. Tabii korkabilir. Ben de korkarım.
Yani.
Ver sana.
Evet arkadaşlar şimdi tamam hadi bakalım.
Gel şey sen. Hadi bakalım. İyi ama arkadaşlar buradan.
Yuvarlandım şimdi. Sıra bende arkadaşlar. Ben de gittim. Evet devam edelim şimdi çıkalım.
Arkadaşlar çıkanınca size daha söyleyeceğiz. Arkadaşlar zar zor olsa da çıktık.
Zar zor ben bu kolay çıktım.
Yani benim biraz ayağım ağrıdı.
Benim de. Evet arkadaşlar şimdi daha fazla aksiyon yapmak için buradan aşağı yuvarlanmaya çalışacağız değil mi Poyraz?
Bence yine al tut.
<laughs> Değil mi? Yuvarlamak mı?
Aynen hadi gel. Ya bu kolay ki oğlum, bu ne?
Burası çok kolay tabii ki de arkadaşlar. Ama buraya çarparsak mesela
Aa gel şuradan gidelim. Tekrar arkadaşlar eski yere gidene kadar video.
bitmeyecek.
Aynen. Bir de oradan yukarı çıkacağız.
Arkadaşlar iki dakika kırk yedi saniye oldu.
Oraya gidene kadar dört dakika olur ya.
Normal video koyacağız tabii ki de bunu.
Bunu ben arkadaşlar size için short yapacağız. Gidiyordum bu arada.
Anam. Arkadaşlar çok zor şu an. Bu böyle hem çekmek hem de elimizde poşetler var.
Bir, bir, bir oturuyorum.
Düşeceğim şimdi. Düşerse gel Fatih oluruz.
Poyraz yakala.
Hayır atma.
Atıyorum.
E ben nasıl iniyordum lan, gel.
Ama sen iniyorsun.
Buradan geçeceğiz arkadaşlar şimdi buradan. Gel yavaş yavaş. Şöyle eğilek gel. Ben seni tutayım mı?
Arkadaşlar çok yoruldum.
Arkadaşlar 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 arkadaşlar.
Ah.
Bir şey bir kere biz.
Arkadaşlar siz buradan çıkamazsınız.
Sikim. Ah!
Ben ama
Düşüyordum. Arkadaşlar siz olsanız yapabilir miydiniz? Yorumlara yazın.
çok zor arkadaşlar.
Bu arada elli beğeni gelsin bence.
İnşallah.
Hadi on saniye kaldı.
Arkadaşlar ben size bir söyleyeceğim.
Gel gel oğlum, niye oradan yürüyorsun?
Ben buradan gitmeyi seviyorum. Evet arkadaşlar sizlerden Trabzonsporlu olduğum için altmış bir like bekliyorum. Tabii elli de değil.
Ben elli beğeni.
Ben altmış bir. O zaman yüz on bir like bekliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar buradan yukarı çıktığımızda video bitecek.
Evet arkadaşlar son yerlerindeyiz artık, dört buçuk dakika olmuş. Koşuyoruz biraz da. Buradayız gördüğünüz gibi, Poyraz da şurada. Buradan çıkacağız arkadaşlar. Poyraz çıkacak sonra beni çekecek ve videomuz bitecek arkadaşlar.
Video bitiş kapatacağız yani.
Evet bakalım hadi. Evet arkadaşlar Poyraz çıkacak sonra ardından ben çıkacağım. Poyraz beni çekecek.
Evet. Çok kolay çıktım. Evet. Hadi bakalım. Çıkarsın. At şişeyi. Direkt at. At direkt. Lan arkadaşlar o çıkınca hemen geleceğiz. Arkadaşlar az önce şurada takılı kaldı Tuğra.
Vallahi arkadaşlar çok zordu çünkü ellinci defa yaptık artık kaç, kaç tane yapalım artık.
Evet videomuzu bitirelim. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz ve bay bay.